Kabir'de Cumhurbaşkanı Erdoğan Anıtkabir özel defterini imzalıyor ve bugüne ilişkin mesajları içinde şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a dinliyoruz. Ebediyeti evet, halinizin 84. yıl dönümünde zat halinizi kahraman silah arkadaşlarınızı ve canları pahasına istiklalimize sahip çıkan aziz şehitlerimizi bir kez daha rahmetle yad ediyoruz. En büyük eserim dediğiniz Türkiye Cumhuriyeti'ni 85 milyon olarak Türkiye yılı vizyonuyla geleceğe daha güçlü, daha müreffeh, daha itibarlı bir şekilde hazırlıyoruz. Milletimizin asırlık hayallerini gerçeğe dönüştürene kadar durmayacak, saldırılar karşısında yılmayacak, mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Ruhun şad olsun. Sayın Cumhurbaşkanı. olsun. Sağ olun. Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı